Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmaya davet ediyorum. Şimdi geçelim videomuza. Oyuncu Hande Erçel ve Gamze Erçel'in kanser tedavisi gören anneleri Aylin Erçel iki bin on dokuz Ocak ayında yaşamını yitirmişti. yirmi sekiz yaşındaki Erçel sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımıyla annesi andı. Annesiyle yer aldığı kareyi Instagram hesabında paylaşan güzel oyuncu bir kelebek öptü. Boynumu çok özledim anneciğim mesajını yazdı. Erçel'e sevenlerden destek yorumları geldi. Bir süredir koronavirüs ile mücadele eden Hande Erçel sağlığına kavuştu. Etiler'de bağlı bulunduğu menajerlik şirketinden çıkarken görüntülenen ünlü oyuncu sürecin zorlu geçtiğini belirtti. Zor bir hastalıkmış, geçiren herkes geçmiş olsun, çok dikkat etsinler söyledi güzel oyuncumuz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.